Kahvaltı ediyorduk da babam bekliyor.
Geliyorum.
Safa geldin.
Safa bulduk.
Dinlenmeye gelmişsiniz.
Hı hı.
İyidir bizim buralar. Hava sıcaktır ama iyidir. Gündüzleri uyursa insan sıcağın farkına varmaz.
Hacı, getirdiniz mi malzemeleri?
Yürümedi kamyon.
Neden?
Bilmem, bir şeysi yanmış, balatası mıymış ne?
Akşam bir şey yoktu. Otur yeğen, otur güzel bir kahvaltı et. Sonra da denize git istersen. Ben öğlene dönerim.
Denize mi gidiyorsun?
Mayon var mı?
Hı hı.
Kahvaltını yap gelirsin.
Ne oluyor?
Kediye verdim. Acıkmıştır hayvan.
O kadar düşünüyorsan evine al.
Ne yapsın evde o balıkçı? Bizi Çamlığa götürsene. Gel.
Ver, ben atayım.
Soğukmuş.
Tatlı su kaynar burada.
Suyu yüzmeyi seviyorsun.
E işte herkes gibi.
Herkes yüzmeyi sever mi? Mesela köylüler.
Ne bileyim.
Peki seni severler mi?
Hiç sormadım.
Canım sormadan anlaşılmaz mı? Sana bakışlarından, davranışlarından filan.
Davranışları mı?
Evet.
Davranışları filan yok ki. Gelsene.
Sen seviyor musun?
Kimi?
Köylüleri.
Ben mi?
Şimdi kiminle konuşuyorum ben?
Benimle.
Öyleyse ben mi de ne oluyor? Ben mi? Sen tabii. Seviyor musun onları?
Bilmem.
İnsan kendini bilmez mi?
Bilir mi?
Peki buradan köyden sıkılıyor musun?
Nasıl yani?
Yani başka yerlere gitmek istediğin oluyor mu?
Neden istemeyeyim? Babam gelmiş. Gidelim.
Nasıldı deniz?
Çivi gibi.
Gel bir duş al, iyi gelir. Ormana gittiniz mi? Yabancı var mıydı?
Burada kimseyi tanımıyorum ki. Bir iki balıkçı vardı kıyıda.
Göçebeleri soruyordum, ormanda falan gördünüz mü diye. Nereye konarlarsa hırsızlık oluyor. Hayvan falan çalıyorlar. Göçerliğin kökünü kazımadın mı o ülkeden hayır yok demektir. Uygarlık toprağa yerleşmekle başlar. Üretim, eğitim, ahlak hep ondan sonra gelir.
Çingeneleri mi kastediyorsunuz?
Çingeneler mi vardı?
Hayır.
Bugünlerde bu tarafa geldiklerini duydum da.
Sofrayı kuruyorum.
Tamam, geliyoruz.
Kamyon ne oldu dayı?
Balata bahane. Şimdi de bir Ermiş Yusuf çıkarmışlar. Efendim bu Ermiş Yusuf düş görmüş, bu sera işi, domuz işi hayra alamet değilmiş. Tabii bahane. Asıl mesele tembellik. Tembellik ruhlarına işlemiş bunların. Herif miskinin teki. Yemek yemiyor, kül yiyor, ermiş mertebesine çıkıyor köylünün gözünde. Yemekten sonra gidip bitireceğim bu işi. Paralar gelmeye başlasın, bakalım ne yapacaklar. Bak bakalım ermiş vermiş kalıyor mu?
Neredeydin?
Ormandaydım, gezdim.
Çingene var mıydı ormanda?
Çingene mi?
Dayım bazen geldiklerini söylüyor. Rastlasam da resimlerini yapsam.
Duş yapacaksan gel. Ben saçlarımı ıslatıyorum sadece. Hasta değilsin değil mi?
Sağlıklı mı görünüyor?
Ondan değil, ben biliyorum buraya niçin geldiğini.
Dayım mı söyledi?
Yok, o bir şey söylemez, sayıkladın uyurken.
Odama girip beni dinledin demek.
Uyuyordum, ben de baktım sana.
Baktın mı?
Daha önce görmemiştim ki seni, bakayım göreyim dedim.
Ayıp ama bu yaptığın.
Ayıp mı?
Ayıp tabii. Benim iznim olmadan sırrımı öğrenmiş oldun.
Özür dilerim.
Hani saçlarını ıslatıyordun?
İyi geldi.
Bir şey giymez misin içine?
Kışın giyerim, yazın sıcak geliyor. Sen de giymiyorsun ya.
Ben erkeğim. Yani benim göğüslerim yok.
Var ya. Babam gelir şimdi. Müziği koymadım daha.
Resimlerine bakıyorum. Hep ağaç resmi yapmışsın.
Bu ağaç mı?
Ağaç ya yaprağı.
İstersen senin resmini de yaparım.
Benim mi?
Evet.
Hiç istenmez mi? Yaptıklarını sonra alıp götürecek misin?
İstersen bırakırım. İster misin?
İsterim.